İlayda arkadaşım.
Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nin Disiplinler Arası Çevre Sağlığı Programı kapsamında yürütülen çevre okuryazarlığı dersleri köy okullarındaki öğrencilerle buluşmaya devam ediyor. Bu kapsamda Aydın'ın Efeler ilçesine bağlı Yukarıkayacık'ta ilkokul ve anaokulu öğrencilerine özel bir eğitim gerçekleştirildi.
Ağaçlar olmazsa ne olur? Evet. Evet, meyve yiyemeyiz. Evet, başka?
Nefes alamayız.
Nefes alamayız. Ağaçlar oksijen veriyor değil mi? Asıl dünyayı kirleten duman nereden çıkıyor biliyor musunuz?
Orman yangınları.
Orman yangınları bir. Başka? Kim fabrika dedi? Çak! Fabrika dumanları.
Etkinlikte doçent doktor Mehmet Metin Dam, yüksek lisans öğrencileri İlayda Özkanlı ve Cankurt Gürcan ile birlikte öğrencilere çevresel farkındalık ve sürdürülebilirlik konularında eğitim verildi.
Yangın gördüğümüz zaman yüz on iki aramamız gerekiyor acil bir durum olduğu için. Bir yanımızda bir büyüğümüz yoksa bile bir yetişkinden yardım istememiz lazım. Tam olarak da yerimizi belli etmemiz gerekiyor. Yangın gördüğümüz zaman öncelikle yangından uzaklaşmamız lazım. Ateş bize zarar verebilir çünkü. Rüzgarın tersi yönünde gitmemiz gerekiyor. Ve duman olan yerlerden uzak durmamız gerekiyor. O da bizim nefes almamıza zarar verir çünkü.
Orman nedir? Orman çeşitli bir sürü ağacın bir araya gelerek oluşturduğu yeşil, güzel bir topluluktur, ağaç topluluğudur. Orman sorunları nelerdir? Ee, sizin burada ağaç kesiyorlar mı?
Hayır.
Ağaç kesiyorlar değil mi? Evet. Odun yapmak için kesiyorlar, yakmak için kesiyorlar. Ee, kesilebilir ama bunu bilinçli bir şekilde yapmalıyız. Öyle her e, mesela ihtiyacımız olmadan ağaç kesmemeliyiz. Bilinçsizce ağaç kesmemeliyiz.
Etkinlik sonrası açıklama yapan doçent doktor Mehmet Metin Dam şunları söyledi.
Evet, Yukarıkayacık e, Aydın merkeze en uzak olan orman köylerinden bir tanesi. <clears throat> Bugün Yukarıkayacık köyüne geldik. Ahmet Şükrü Akıllı okul müdürümüz bizi karşıladı. Öğretmen arkadaşlar ve yirmi altı tane ilkokul, altı tane anaokul öğrencimiz varmış. Bugün onlarla beraber çok güzel bir ders yaptık. Cankut ve İlayda bana bugün yüksek lisans öğrencilerim eşlik ettiler. Çok güzel bir eğitim oldu. Ben de aynı zamanda bir köy okulunda okuyan bir hoca olarak diyetimi ödedim ve ben de köy okuluna gelerek en azından onlara bir şey vermenin mutluluğunu, hazzını yaşıyorum. Şunu da eklemek zorundayım. T V DEN ailesine ayrıca teşekkür ederim. Bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. En ücra köylere kadar bize eşlik ediyorlar. En azından bu çevresel sürdürülebilirliği, çevresel okuryazarlığı medya aracı olarak yaydıkları için ayrıca onlara da teşekkür ederim.
Etkinlik öğrenciler ve öğretmenler tarafından büyük ilgi gördü ve köy okullarında çevresel farkındalığın artırılması açısından önemli bir adım olarak değerlendirildi.